Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modeli anlatmaya çalışacağım sizlere. Modelimizi anlatırken 3 numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpim de Himalaya ve Belux ipi. Modelimiz 2 ve 2'nin katları artı 1 ilmekten oluşmakta. Ben ilmeklerimi attım şişime. 1-2 sıra lastik ördüm. Arka yüzden de bir sıra ters örgü örüp ön yüzden modeli örmeye hazır hale getirdim. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19 ilmek üzerinden modeli sizlere anlatacağım. Şimdi modele geçmeden önce hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Hazırsanız hep birlikte örmeye başlayalım. Şimdi ön yüzde ilk sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ters örüyorum. 1, 2 tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım ve bir kez doluyorum ipimi şişime. Şimdi burada 3 tane ilmeğimiz var. O ilmeklerimizin üçünü birlikte şöyle örüyorum. Şişimden çıkarmadan ördüğüm ilmeği, şu ördüğüm iki taneyi sağ şişime alıp bir tanesini bırakıyorum. Tekrar bu iki ilmeği birlikte örüyorum. İpi bana doğru aldım. 2 tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım ve bir kez de ipimi şişime doladım. Yine 3 tane ilmeği birlikte alarak örüyorum. Ördüm. Şişimden çıkarmıyorum ördüğüm ilmeği. Ördüğüm ilmeklerin iki tanesini sağ şişime alıp birini şişten bırakıyorum ve bu iki ilmeği tekrar örüyorum. Birlikte örüyorum düz olarak. İpi bana doğru aldım. 2 tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım ve bir kez doluyorum ipimi şişime. Yine bu 3 ilmeği şöyle birlikte alarak örüyorum. Şişimden çıkarmadan ördüğüm 3 ilmeğin ikisini sağ şişime alıp birini şöyle şişten bırakıyorum ve bu iki ilmeği birlikte düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. 2 tane ters örüyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum. İlk sıramızı tamamlamış olduk. Şimdi arka yüzde ikinci sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım.
2 tane düz örüyorum. 1, 2 tane düz ördüm. İpi bana doğru aldım ve bir kere de şişime doluyorum. Şimdi bakın şu 3 ilmeği bir önceki sırada doladığım ilmek de dahil olmak üzere şu üçünü şöyle birlikte örerek şişime aldım. Şimdi buradan şişimden çıkarmadan şu iki ilmeği sağ şişime alıp şu bir taneyi bırakıyorum. Ve şu iki ilmeği tekrar ters, birlikte ters olarak ördüm. İpimi arkaya aldım. 2 tane düz ördüm. 2 düz ördükten sonra ipi bana doğru aldım. Bir kez de doluyorum. Şu 3 ilmeği, şu bakın doladığım ilmek de dahil olmak üzere şu üçünü şöyle birlikte aldım, ördüm. Sağ şişimden çıkarmıyorum, doladım. 2 ilmeği sağ şişime alıp bir tanesini bırakıyorum ve bu iki ilmeği birlikte örüyorum. İpimi arkaya aldım. 2 tane düz ördüm. İpi bana doğru aldım ve bir kere de doluyorum. Yine bu 3 ilmeği birlikte bir kez örüyorum. Şişimden çıkarmadan hemen şu 3 ilmeğin 2 tanesini sağ şişime alıp birini bırakıyorum ve bu iki ilmeği birlikte örüyorum. İpimi arkaya aldım. 2 tane düz örüyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum. Modelimiz iki sırada bir kendini tekrarlıyor. Modeli bir kez örmüş olduk ama şu an çok anlaşılmadığı için bir kez daha birlikte örelim istiyorum. Şimdi tekrar ilk sırada yaptığımız işlemlerin aynılarını tekrarlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir kez de doluyorum. Şimdi bu 3 ilmeği birlikte örüyorum. Düz örüyorum. Şişimden çıkarmıyorum. 3 tane ilmeğin ikisini sağ şişime alıp birini bırakıyorum. Ve bu iki ilmeği tekrar birlikte örüyorum. İpi bana doğru aldım. 2 tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım ve şişime bir kez ipimi doladım. Doladım. 3 ilmeği birlikte örüyorum. Şişimden çıkarmadan bu 3 ilmenin 2 tanesini şöyle sağ şişime alıp birini serbest bırakıyorum. Şişimden çıkarıyorum. Kalan 2 ilmeği birlikte tekrardan örüyorum. İpi bana doğru aldım.
2 tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım ve bir kez doluyorum. 3 ilmeği birlikte ördüm. Şişimden çıkarmıyorum. Şu iki ilmeği sağ şişime alıp diğerini bırakıyorum şişimden ve iki ilmeği birlikte örüyorum. 2 tane ters örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Modeli ikinci kez kuruyoruz ve ilk sırasını kurduk. Şimdi arka sırada ikinci sıradayız. İkinci modelimizin ikinci sırası. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane düz örüyorum. İpi bana doğru aldım ve bir kez doluyorum. Şu 3 ilmeği şöyle birlikte ters ördüm. Şişimden çıkarmıyorum. 2 ilmeği şişime alıp diğer bir taneyi serbest bırakıyorum ve bu iki ilmeği tekrar birlikte ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. 2 tane düz örüyorum. İpi bana doğru aldım ve bir kez doladım. Şu 3 ilmeği şöyle birlikte örüyorum. Şişimden çıkarmadan şu 3 ilmeğin iki tanesini şişime alıp birini serbest bırakıyorum ve bu iki ilmeği birlikte ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. 2 tane düz ördüm. İpi bana doğru aldım ve bir kez doladım. Yine son kez şu 3 ilmeği birlikte alıyorum. Ters örüyorum. Şişimden çıkarmıyorum. 3 ilmeğin iki tanesini sağ şişime alıp kalan bir taneyi serbest bırakıyorum ve bu iki ilmeği birlikte ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. 2 tane düz ördüm ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Bakın arkadaşlar, modeli iki kere birlikte kurduk. Arka yüzden de böyle. Model iki sırada bir kendini tekrarlayan bir model. Yukarı doğru ilerledikçe daha çok anlaşılan bir model. Hatta ben büyük bir parçada da örmüştüm. Onu da size göstereyim. Kamera arkasında örüp hazırlamıştım böyle. Bakın arka yönden görüntüsü böyle modelin. Ön yüzden de görüntüsü bu şekilde. Böyle yakından da göstereyim. Çok güzel bir model arkadaşlar. Dilediğiniz yerde kullanabileceğiniz bir model. Çocuk örgülerinde de olabilir. Battaniye, süveter, hırka, yelek hiç fark etmez. Birçok yerde kullanabileceğiniz harika bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Böylece videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.